Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alper'i korkutacağız. Şimdi e, kamerayı buraya sakladım. E, saklanacağız. Alper gelince saklanacağız arkadaşlar. Böyle e, sonra böyle oturacak falan, ne yapacaksa onu korkutacağız arkadaşlar. Ağlatacağız. Sonra kaçacak o evden, istediğimizi yapacağız. Hadi arkadaşlar hemen saklan saklan. Alper diye bağırıyorum. üç, iki, bir.
Alper! Oh şükür işten geldim. Oh! Baba oluyor.
Arkadaşlar kaçtı şimdi. Oldu odaya gidiyoruz.
Evet.
Ee, oraya gidip başka bir şekilde korkutacağız onu.
Kimler var?
Hayır, hayır arkadaşlar.
Ben, ben, ben. Ne oluyor burada?
Uuu. Arkadaşlar kaçtı. Ay. Bir planımız.
Hatırladın. Ya! Geldim işte.
Arkadaşlar, arkadaşlar. <gasps> Kaç kaç. Şimdi iki, ikinci planımız başka bir şekilde korkutacağız.
Gelin buraya, gelin.
Arkadaşlar şu gördüğünüz e, arabaya kenarında saklanacağım ben. E, sonra sonra git. E, sonra şey, şurada ışıklar var arkadaşlar, şöyle. Şuraya basacağım arkadaşlar. Şuraya basacağım. Dur. Şuraya basacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışık çıkıyor. Onu korkutacağız. Şimdi kamerayı şuraya saklıyorum. Arkadaşlar şuraya.
Çorabı nereye atmıştık ya?
Heh. Süper. Bir yere saklan Alper'i iki, ikinci e, ikinci e, yönde korkutacağız. Bir yere saklan. Şuraya falan. Arkadaşlar korkutuyoruz. Hazırız.
Alper! Oh be, şükür ya. Şöyle bir oturayım.
Uuu. Uuu.
Ne oluyor?
Sekiz, yedi, altı, beş, üç,
Bu şekilde. Başka.
iki,
Gel arkadaş.
sıfır.
Başka bir yere sak.
Sen hala bahsene gitsene. Sen hala. Aa, videoyu burada bitirelim mi?
Aa, yakalandık.
Ee.
Görüşürüz.